Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Herkese keyifli, güzel, mutlu hafta sonları geçirmesini dilerim. Bir hafta maalesef analizlerimize ara vermek zorunda kaldık arkadaşlar. Önemli bir takım işlerim vardı. Onların sebebiyle ekranlardan uzak kaldım. Yani benim de işlemlerimi robotlar yürütmüş durumda. Yani onlar gerekli zaten işlemleri yapmışlar. Bütün pozisyonlarımızı ona göre kontrol ederek hızlıca kaldığımız yerden analizlerimize devam edecek olursak öncelikle ons altın tarafından başlayalım. Ondan sonra ons gümüş, gram gümüşlere bakalım. Gram altın tarafına ve dolar tarafına tekrar bakalım. Tabii ki aslında bakacak olursak yani analizlere geçmeden önce dolar tarafında ve gram altın tarafında özellikle uzunca dönemdir, yani Haziran ayından beri bir şeylerin mücadelesini verdiğimiz fiyat hedeflerini şu anda almış durumdayız. Bundan sonraki durumlarda ben o iki üründe de pozisyonlarımı kapattım. Yani bundan sonra artık daha yukarıya mı gider, aşağıya mı gider, yolu açık olsun. Değerlendiren arkadaşlara da bereketli olsun. Ons altın tarafına gelecek olursak özellikle arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Bollinger'ımızı bir askıya alalım. Hatırlarsanız en son analizimde hep savunduğumuz bir rakam var. 1780'in üzerinde kalmayı başaran onsun yönünün yukarı olduğunu uzunca bir zamandır belirtiyorum. Tabii ki belirtmekte de olmuyor bu arkadaşlar. Maalesef uzunca süredir hep bekliyoruz. Yani biliyorsunuz biz prensipli insanlarız. Hiçbir şekilde haber, veri akışı hiçbir şeyi takip etmiyoruz. Yok 10 yıllıklar ne oldu, 100 yıllıklar ne oldu? Oradan faiz indi, buradan bu çıktı. Bunlar işin tiyatrosu arkadaşlar. Biz her zaman fiyat odaklı olduğumuz için hatırlarsanız en son analizimizde ons altın tarafının yani 1873 bandına kadar bir iğne atma potansiyelinin olduğunu belirtmişim. Tabii ki aradan bir hafta, bir buçuk hafta geçmiş ve tam bakın bizim beklediğimiz bölgeye başarılı bir şekilde iğnesini atmış ve oradan geri çekilme gerçekleştirmiş. Ons altın tarafında belirtmek isterim ki arkadaşlar yönümüz hala yukarı. Yani o 1200'leri 1500'leri bekleyen arkadaşlar maalesef piyasayı bilmedikleri için analizlerine iki tane hareketli ortalama koydukları için neyin ne olduğunu bilmedikleri için yanlış fikirler vermektedir insanlara. Bizim tabii ki buradan hiçbir beklentimiz, bir koşulumuz yok. Biz sadece gördüğümüzü aktarıyoruz. Onlar da bir gün bizim söylediklerimize geleceklerdir. Neyse lafı fazla uzatmayalım arkadaşlar.
Yani kabataslak belirtmek isterim ki ons altın tarafında öyle çok bir sıkıntı yok. Yani ortalama olarak şu anki gündeme bakarsak 1825, 23 yani ufak tefek oynamalar olabilir. Bu bölgenin üzerine kalan ons altının zaten bir problem yok. Yani biraz daha detaylı bir şekilde bakarsak arkadaşlar 1780'in üzerinde kalan ons altının yönü her zaman yukarıdır. İlk etapta bizim beklediğimiz bir oluşum var. 1921-22 bandının kırılması. Yani bu bölge kırıldığı zaman ons altının çok farklı fiyat hedeflerini gündemde alacağını belirtiyorum arkadaşlar. Yani bunu aylardır uzunca bir şekilde aktardık. Biraz daha güncel olarak toparlayacak olursak arkadaşlar, yani ilk etapta şu bizim 1873 bir bölgemiz var. Buraları da geçer. Buraları geçmesi problem değil arkadaşlar. Zaten buradan sonra bilin ki belirli aralıklarda 2075 tepesine kadar bir yükseliş gerçekleştirme eğilimi oldukça yüksek. Tabii ki bunu her zaman olduğu gibi sabırlı bir şekilde zamana yayarak bekleyen yatırımcı istediği sonucu alacaktır. Yani biz her zaman olduğu gibi ons altın tarafındaki pozisyonlarımızı korumaya devam ediyoruz. Hatta dolar tarafından ve TL bazlı yani gram altın tarafından bozum pozisyonları nakitte bırakıyorum. Dolar tarafındaki pozisyonlarımda ons altın tarafına parite yaptım, ekleme yaptım. Yani ons tarafında gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Ons gümüş tarafına bakalım arkadaşlar. Ons gümüş tarafında da bizim kilit noktamız var. Şu 23.70 yani şu kanalın üzerinde kalan ons gümüşün de yukarıda durma ihtimalinin her zaman olduğunu belirtmişim. Özellikle yani tekrar bakmak gerekirse şu anda zaten şu bölgenin üzerindeyiz. Yani şurası bizim biliyorsunuz alt taban bölgemizdi. 23.70'in üzerinde kalan gümüş 25'i de dener, 26 doları da dener arkadaşlar. Buralarda bir problem yok. Hatta daha böyle biraz daha ileriki yani 36, 37 dolar, belki 35 dolar, belki 40 dolar o bölgelere gelmesi için benim önemli takip ettiğim seviye şu 26-50 dolar seviyesi. Bunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Hani takip eden arkadaşlar benim için önemli bobinli noktalardan bir tanesi. Gümüş ons tarafında da ilerisi için uzun vade için arkadaşlar beklediğimiz 60 dolar hedefine giden yol şu an için sorunsuz bir şekilde çalışmaktadır. Yani buradaki bunu daha önce belirtmişim. Yani şurada kocaman bir çanağımız var. Tabii ki bunun için biraz daha zamana ihtiyaç var. Bunlar hemen gelebilecek fiyatlamalar değildir. Yani biraz daha uzun vadeli grafikler olduğu için biz bunları şu anda bir nevi hayal ürünü olarak değerlendiriyoruz. Tabii ki gerçekleşeceği zamanlarda gelecektir. Yani ons gümüş tarafında da kısaca toparlayacak olursak arkadaşlar önemli noktamız yani bu şu bölgenin altına gelmeyen ons gümüşte bir sıkıntı yok. Yani ben bunu temel olarak baz alıyorum. Yani bu 24 dolardan da gidebilir. 24 Bakın şu anda mesela 24.50 seviyesinde. Buradan da gidebilir. Problem yok. Buraların altına kalıcılık sağlamadığı şekilde bir sıkıntı yok arkadaşlar. Anlık olarak tabii ki aşağıya iğnelemeler yapabilir. Yapmaz. Burasını şu anda bilemiyoruz. Sadece bekliyoruz. İlerisi için tam böyle onay alacağımız nokta zaten biliyorsunuz. O 26.50 bölgesi. Sabırlı bir şekilde beklemeye devam ediyoruz. Gram gümüş tarafına bakalım arkadaşlar. Gram gümüş tarafı da özellikle gram altınla birlikte, yani bu iki ürün gücünü dolar tarafından aldı. Aslında buradaki yükseliş, yani gramlardaki yükseliş dolar tarafında kaynaklanan yükselişten dolayı gramları da olumlu yönde, yukarı yönlü olarak etkiledi. Bakacak olursak yani genel hatları ile onslardaki, yani ons altın olsun veyahut da ons gümüş olsun, buralarda zaten bu ürünler belirli bir şekilde sabit olarak alt seviyelerde durmaktadır. Aslında altın yükselmiyor, dolar yükseldiği için gramlara yansıyor. Tabii ki şimdi şu var, gram gümüşlerde de mesela bakacak olursak arkadaşlar zaten aşağı yukarı nereden bakarsak 9-10, 9-11 bandına kadar bir iğneleme yapmışlar. Tabii ki bu dolardan kaynaklı bir durum. Bundan sonraki hareketlerde ben yukarıya değil de öncelikli olarak şuna dikkate alırım. Gram gümüşlerde özellikle 8.48, 8.50 bandını baz alıyorum arkadaşlar. Buranın üzerinde kaldığı sürece tekrar belki bu yukarıdaki geçemediği noktaları test edebilir. Ama buranın altına kaldığı takdirde yani işler biraz daha rengi değişebilir. Tabii ki yani şu dönemlerde kimseye ne alın ne de satın diyemem. Çünkü buralar riskli bölgeler. Ben açıkçası bu ürünlerde hani bir nevi köşede çekilip yani olanı biteni izlemeyi tercih ederim. Önemli değil. Yani belki yukarıda gidebilir ama sağlıklı bir şekilde gerçekleşen fiyat hareketlerine göre değerlendirirsek problem yaşamayız. Gram altın tarafına gelecek olursak arkadaşlar, gram altın tarafına bakalım. Özellikle yani gram altın tarafı da inanın ortalama olarak 480, pardon özür dilerim 680 lira bandına kadar bir yükseliş gerçekleşmiş. Bizim Haziran ayında belirttiğimiz, hani şurada günlük grafikte hatta belirttiğimiz şuradaki artık çanak hedefimiz vardı kulbuyla beraber. Bunu uzun uzun insanlara aktardık. Birçok yorumcu, birçok insan işte gram altında sert düşüşler olacak, böyle böyle bu şekilde hareketler gerçekleşecek dediler. Hani bizim aktardıklarımıza hayal ürünü dediler. Geldiğimiz noktada ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Yani aradan geçen süre zarfında bakın bizim yapmış olduğumuz analiz başarılı bir şekilde çalıştı ve gram altında da aşağı yukarı beklediğimiz fiyat hedefini almış durumdayız. O zamanlar gram altında veyahut da dolar tarafında düşecek diyenler şimdi ne diyor biliyor musunuz?
Dolar tarafı 14 lira olacak. Gram altın 1000 lira olacak diye. Ama şu anda biz ne diyoruz? Bir şekilde belirli bir miktarda geri çekilmelerin olabileceğini öngörüyoruz. O yüzden sadece bekliyoruz. Tabii ki ne zaman olur? Burasını kestirmek güç. Sabırlı bir şekilde bizim anlattıklarımıza itimat edenler, değerlendiren insanlara şimdiden bereketli olsun. Yani beklediğimiz fiyatlamalar başarılı bir şekilde gerçekleşti arkadaşlar. Herkesin kazancı daim olsun. Biz burada insanlara hayal de satmıyoruz, başka bir şeyler de söylemiyoruz. Biz tamamen kısmetimiz varsa buyurun diyoruz arkadaşlar, kazanacaksak hep birlikte kazanalım. Tabii ki bundan sonraki hareketlerde veyahut da hiç gram altını olmayanlar veyahut da alım yapmak isteyenler açıkçası bu seviyelerde biraz beklesinler. Çünkü ne olacağı belli değil. Hani ben bir düşüş bekliyorum arkadaşlar. Peki şimdi bu düşüş nerelere kadar gelebilir? Asıl zaten sorunun cevabı burası. Peki nereden döndürecekler bunu? Şu anda dolar tarafının ipini elinde tutanlar, yani ne zaman bu düzene son vermek isterlerse tabii ki bunlardan ağırlıklı olarak gramlar da ciddi bir şekilde darbe alacaktır arkadaşlar. Yani bizim burada bunları tam olarak şuraya gelir, buradan döner demek gibi bir lüksümüz yok. Yani bizim söylediklerimiz çıkmayabilir de. Peki bundan sonraki hareketlerde mesela ben direkt şuna odaklanırım. 625, 630 lira bandı veya da hani ufak tefek sarkmalar olabilir. Diyelim ki biz buna 615 lira bandı. Hepsinin ortasını bulalım. Buranın altına eğer ki belirli bir şekilde sarkma yaparsa gram altın biraz daha izlemede kalın derim. Acele etmeyin. Yani alım yapacak arkadaşlar için. Peki buradan gidecekse nereye gidebilir? Zaten 680 lira bandına kadar çıkan bir altın tarafı var. Yani bunun örnek veriyorum 718, 720 TL gibi bir fiyat aralığına çıkması için arkadaşlar, yani öncelikle birazcık geri çekilmesi, dinlenmesi gerekiyor. Tabii ki bu işte söylediğim gibi dolar tarafındaki hareketlere bağlı olduğu için ben burada açıkçası bu riske girmem. Taşlar yerine bir otursun, bu iki enstrüman özellikle dolar tarafı bir düzeltmesini yapsın. Gerekirse ürünü örnek veriyorum, yani 670 lira bandından almadığım bir ürünü gider 730 lira bandından alırım. Ama 730 lira bandından aldığım bir ürün de bana en az %40, %50 kazandırır. Yani ikna olduğum yerden alırım. Şu anda açıkçası almam. Tabii ki bu benim sadece şahsi görüşümdür arkadaşlar. Kimseye alın veya da satın demiyorum. Herkesin risk anlayışı veyahut da kazanç anlayışı kendi fikirlerine göre değişmektedir. Gelelim dolar tarafına. Dolar tarafında da mesela uzunca bir süredir bir şeylerin mücadelesini veriyorduk arkadaşlar. Haziran ayından beri ve Sonunda istediğimiz hedefe ulaştık. Tabii ki bu biraz açıkçası fazla oldu. Yani bakın neredeyse 11 lira 40 kuruş civarından dönen bir dolar kuru var. Yani biz bunu yani 10.60 civarına kadar bekliyorduk. Hadi bilemedik dedik 11 belki bir ihtimal. Yani şu biraz daha açıkçası tepedeki noktalara gitmiş durumda. Peki bizim beklediğimiz zaten bir çanak hedefi vardı biliyorsunuz. Sabırlı bir şekilde bekleyen arkadaşlar, bizimle birlikte oyuna dahil olan arkadaşlar buradaki hedefteki meyvelerini aldılar. Herkese şimdiden bereketli olsun. Hatırlarsınız benim birçok pozisyonumu ben dolar tarafında kapatmışım. Sadece belirli bir miktarda kalan parçam da vardı. Özellikle onu da bu hafta Cuma günü piyasalar kapanmadan arkama bakmadan satışımı yaptım ve çekildim. Bundan sonra istediği bölgelere gidebilir. Yukarıdaki hareketlerini yapabilir. Tabii ki ben yukarıdaki hareketlerde pek fazla bir şekilde hani kalıcı olacağını düşünmüyorum. Tabii ki kalıcı olabilir mi? Olabilir. Ama o zaman önce bizim beklediğimiz şekilde geri çekilme yaparak, gücünü toplayarak, yeni alıcıları oyunun içine dahil ederek o zaman yoluna devam edebilir. Yani onun dışında bakarsak tabii ki ilerisi için dolar tarafı zaten yükselir ama şimdi öyle bir şey ki unutmayın, bu saatten sonra dolar tarafına dikkat etmemiz gereken, biliyorsunuz biz ne haber takip ederiz ne veri takip ederiz arkadaşlar. Ama bu üründe özellikle bir bahane takip etmek gerekiyor. Bu bahane de akşama sabaha merak etmeyin gelir. Artık ne tür olay yaşanır orasını bilemeyiz. Yani sert hareketlerin gerçekleşebileceği bir durum söz konusu olabilir. O yüzden ben pozisyonlarımı kapattım. Çünkü nereye kadar net bir şekilde gideceğini bilemeyiz yukarıya. Bu geminin başında duranlar onu biliyorlar. Yani istedikleri yerden ürünü döndürecekler. Belki onlara göre 11.40 son liman olabilirdi. Bilemiyoruz burasını. Yani bunun zaten tam net olarak nereden döneceğini bilsem arkadaşlar dedim buraya kadar bu gemi gider. Bize son durağa kadar devam edelim. Ondan sonra ürünlerimizi satar köşeye çekiliriz. İşte bizler bunu bilemediğimiz için belirli bir süre zarfında mesela pozisyonlarımızı erken kapattık. Dolar tarafında da 10.80 10.85 bandına dikkat edin arkadaşlar. Buranın altına kalıcılık sağlarsa işin rengi biraz daha değişebilir. Yani şu anlık olarak tabii ki bunlar. Yani çok fazla söyleyecek bir şeyimiz yok. Yani hep aylardır özellikle gram altın tarafında, dolar tarafında, gümüş tarafında arkadaşlar bakın yükselişi savunan taraftık.
Belirli kesimler hep düşüşü beklerken biz yükselişi savunduk. Ve beklentilerimiz tabii ki sabırlı olmakla birlikte gerçekleşti, karşılığını buldu. Ben artık bu ürünlerde, yani özellikle dolar tarafında böyle analizin, tekniğin hiçbir işe yaramayacağına eminim. Çünkü sonu yok bunun. Nereye kadar gidebilir? Ağızdan çıkan bir kelime de üst noktalara taşıyabilir. Tam tersi de biliyorsunuz, bir işin bahanesi oluverir. Bir bakmışız benim kendime not aldığım ilerisi için doların bir parça alım yapabileceğim 8-13 bandı var. Ara bölge. Bir bakmışız gözümüzü oradan açabiliriz. Oranın biraz daha altı olur mu? Olur ama zaman vermek gerekir. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun. Ne gibi sonuçlar bizleri karşılayacak. Panik işlemlerden uzak duralım arkadaşlar. Sabırlı bir şekilde beklemeye devam edelim. Merak etmeyin. Piyasada fırsatlar hiçbir zaman kaçmaz. Bir tane fırsat kaçırırız, iki tane fırsat kaçırırız ama üçüncüsüne kafa rahat bir şekilde gireriz. İstediğimiz hedefi, beklentiyi karşılarız, alacağımızı alırız, köşemize çekiliriz. O yüzden yani alım veya satımlar için acele etmeyin. Tabii ki riskli bölgelerde alanlar veya da değerlendirenlerin kendi bileceği iştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese bol kazanç.